Herkese günaydın. Bugün <clears throat> iki Nisan Salı günü, Mars günü. Küçük küçük yapabilirsem niyet ettim. Astrolojik verileri sizle günün astrolojik gündemini böyle minik minik videolar şeklinde YouTube'da paylaşmaya. Biliyorsunuz normalde uzun haftalık canlı yayınlar yapıyorum. Eğer uzun uzun dinlemek istiyorsanız, burcunuza göre dinlemek istiyorsanız aşağıdaki gönderilerde zaten var. Ama yine de bugün altını çizmek isterim. Bugün e, Ay Balık'ta, gerçi dün akşamdan beri Ay Balık burcunda. Aynı zamanda dün geceden beri çok güzel etkiler var. Ay Balık'ta, Neptün biliyorsunuz uzunca süredir Balık'ta, Merkür Balık'ta. Dolayısıyla bunların Venüs Balık'ta, hepsinin güzel bir kavuşum açısı var. Özellikle Merkür'ün, Neptün'ün ve Ay'ın öğle saatlerine kadar yoğun enerjili ama yine öğleden sonra ve akşamda ve dahi yarın da, ama bugün özellikle çok yoğun etkili olmakla birlikte e, dua için, meditasyon için, e, içe dönüş için çok güzel enerjiler var. Aynı zamanda bugün Miraç Kandili. Bunların ikisinin bir araya gelmesi de çok güzel bir eş zamanlılık, e, çok güzel ilahi bir senkronizasyon diye düşünüyorum. Dolayısıyla Merkür-Neptün kavuşumundan e, bahsetmiştim haftalık videomda. Çok önemli bir kavuşum. Geçen haftada yaşanan, yaşanmış olan bir kavuşumdu. Fakat geçen hafta Merkür Retro idi. Şimdi bu hafta Merkür Retro'dan çıktı ama yine gölgeli günlerinde güzel anlamıyla dua dilek kapılarının açık olduğu, yaratıcılığımızın çok yüksek olduğu, etrafımızda ilham perilerinin uçuştuğu bir etkidir Merkür-Neptün kavuşumu. Aynı zamanda buna Venüs balık ve Ay balık da eşlik ediyor. Bunun yanında rüyalarımız çok fazla çıkabilir. Rüya görmesek bile inanılmaz derecede hissiyatımız yükselir. Sezgilerimiz o kadar artar ki hani bir şey olur, bir şey isteriz. Tak kapı çalar, komşumuz onu getirir. Bir arkadaşımızı düşünürüz, tak telefon çalar, arar falan. Olumlu olumsuz anlamda hissiyatımız artar. E, bu aydınlık tarafıydı. Tabii bu aydınlık tarafına Venüs balığın estetik ihtiyacı, güzelleşme ihtiyacı, estetik malzemelere, bakımlara para verme ihtiyacı, e, işte resim, heykel gibi bir hobiyle uğraşıyorsak bunlara yoğunlaşma ihtiyacı, şarkı sözü yazanlar, kitap yazanlar, sanatla uğraşanlar, yaratıcılıkla uğraşanlar için bu şekilde olumlu anlamları var. Aynı zamanda böyle bir sevdiceği olanlar için kalp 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 olma zamanı, e, açılmak isteyenler için çok güzel zamanlar. Dediğim gibi ağzınız çok güzel laf yapar, bu etkiyi iyi değerlendirin. Bunun dışında da gölge yanı olarak, bunun da altını kalın kalın çizmek istiyorum. Merkür, Neptün, Venüs, bunların hepsinin Balık burcundaki kavuşumu biraz kafa karışıklığı yaratabilir. Biraz böyle Merkür Retro gibi çalışabilir bu kavuşum.
E, algıda sıkıntı yaratabilir. Yanlış anlaşılmalara, anlaşmalara, aldatmalara, aldatılmalara açık olabiliriz. Aşırı iyimser oldu, olabileceğimiz için bize söylenenleri e, yanlış anlayıp çok yukarı koyabiliriz ya da biz e, tutamayacağımız sözler verebiliriz. Dolayısıyla attığımız imzalara, verdiğimiz sözlere, bize verilen sözlere, bize söylenilenlerin hepsine çok dikkat edelim. Hani çok güzel etkiler var. Ee, bu etki birkaç gün daha devam edecek. Daha doğrusu geçen haftadan başladı. Bu haftada etkisi sürer. Nisan'ın onuna kadar falan sürer. Ama bunun yanında da dediğim gibi aldatma, aldatılma, kandırma, kandırılma, yanlış anlama etkisi de çok fazla. Ticari, hukuki anlamda dediğim gibi imzalara, sözleşmelere dikkat edelim. Verilen, alınan sözlere. Bunun dışında da duygusal ilişkilerde biraz daha manipülasyona açık. Biraz daha sonradan aa hiç öyle dememiştim, düşünmemiştim, demeseydim keşke ya da böyle demişti, bak böyle yaptı etkisine açık. Dolayısıyla hani böyle yükseleceğiz biraz özellikle bu iki gün ama biraz yine de temkinli olalım diyorum ben. Ee, yine de yeni ay yaklaşıyor. Koç yeni ayı. Dileyenler Moon mantra, Muğla mantra dinleyebilir. Koç sert bir burçtur, ateş grubudur. Dolayısıyla yeni ay etkisine girdik. Ben diyeceğimiz alan. Bunu haftalık videomda konuştum ama tekrar altını çiziyorum. E, agresif olursanız biraz Moon mantra, Muğla, Muğla mantra iyi gelir. Eğer bunları dinlemek istemiyorum diyorsanız e, bugün zaten Mars günü. seksen sekiz Ya Halim okumak iyi gelir. yetmiş iki Ya Basit okumak iyi gelir. İçinizi açar. İnşirah suresi çok iyi gelir. Ruhunuzu hafifletir. Bunlar böyle. Akşam kandil zaten. Ben kandil simidi çok severim. Yerken beni de hatırlayın. Hepinizin kandilini de kutluyorum. Ee, güzel güzel önce kolektif adına, dünya adına, ülkemiz adına, sevdiklerimiz adına, en sonunda kendi adımıza önce şükredelim. Ee, bize verilenler için, sonra da dualarımızı, niyetlerimizi yapalım diyorum ben. O zaman kalp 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 gün başlasın.